Göllerin, güllerin ve antik kentlerin kenti Burdur'dan herkese merhabalar diyerek açmıştık program açılışını. Öyle bir kenti adımlıyoruz ki yeşilin zümrütünü yakalayabiliyorsunuz ve yine öyle bir kente seyrediyorsunuz ki tepeden baktığınızda her yer masmavi. Şu anda Burdur Belediye Başkanı Sayın Ali Orkun Ercengiz'in konuğuyuz. İstedik ki sabah kahvemizi birlikte içelim. Merhaba başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Te- teşekkür.
Nasıl buldunuz Burdur'u?
Ben bayıldım.
Evet, sakin bir şehirdesiniz.
Evet.
Aydınlık, eğitimli bir kenttesiniz. Temiz bir şehirdesiniz. Huzurlu, güvenli bir şehirdesiniz. Ee, biz şehrimizi seviyoruz. Aslında Batı Akdeniz'in incisi olarak adlandırıyoruz. Teke yöresinin başkenti. Geçmişte siz de biraz önce bahsettiniz. Antik şehirlerinin çok fazla olduğu ve Pisidya'nın başkenti olarak anılan bir yerleşkedesiniz. Dolayısıyla aslında Burdur keşfedilmeyi bekleyen, geçmişte uyuyan güzel olarak adlandırılan güllerin, göllerin ve gönüllerin şehri. Tekrar hoş geldiniz.
Gönüllü. Teşekkür ederiz. Şimdi ben kendi gözlemlerimdeki Burdur'u anlattım size. Ee, belediye başkanı gözüyle sizdeki Burdur'u anlatalım mı izleyenlerimize?
Memnuniyetle. Biraz önce tabii bu antik şehirlerle ilgili çok bilinmeyen birçok şey var Burdur'a ait.
Hı hı.
Aslında burayı konuşarak başlamak lazım. Ee, kent merkezine yaklaşık yirmi beş kilometre mesafede Hacılar köyümüz sınırları içerisinde bulunan Hacılar Höyüğü'nde kazılar devam ediyor.
Hı hı.
Bu e, höyük milattan önce altı bin, altı bin beş yüz hatta yedi binlere kadar giden yerleşik hayatın Anadolu topraklarında ilk görüldüğü yerlerden bir tanesi. Şimdi yerleşik hayat görülmüş, hayvan evcilleştirmeden etkin tarıma, buğday ekiminden farklı bitki türlerinin insan beslenmesinde ıslah edilerek kullanılmasına varıncaya kadar birçok şey milattan önce altı bin, yani yaklaşık sekiz bin yıl öncesine e, varan bir geçmişi var bu yerleşkenin. Neden? Nedeni şu, e, bir su kenarındayız. Burası Göller Yöresi biliyorsunuz. E, birçok göl var Burdur il sınırları içerisinde. Tabi bu Göller Yöresi olarak adlandırdığımız bölge Burdur, Isparta'dan Konya'nın e, birkaç ilçesine kadar gidebiliyor. Kısmen Afyon alıyor, kısmen Denizli'yi alabiliyor. Çok büyük bir havza Göller Yöresi.
Ee, yakın tarihe bakıldığında, yakın tarihten kastımız da yaklaşık iki bin yıl öncesi, milattan önce yüzden milattan sonra beş yüze kadar varan bir Pisidya egemenliği var. Bu Pisidya'da e, o döneme ait yaklaşık beş yüz altı yüz yıllık egemenlik süren Ağlasun ilçemiz sınırları içerisinde bulunan Sagalassos antik kenti ve Gölhisar ilçemizin sınırlarında bulunan Kibura antik kenti var. Birisi ticaretin başkenti sayılıyor o dönemde. Yapılan kapkacak, çömleklerin ihracatını yapıyorlar. Çok farklı yerlere gidebiliyor. Diğeri de gladyatörler şehri olarak anılıyor.
Zaten e, dünya arkeolojisinde de Burdur'un bu tarihi yerlerinin çok özel bir yeri var.
Çok önemli bir yeri var. Kesinlikle.
Evet.
Yani şimdi Efes tabii çok bilinen bir ören yerimiz, antik yerimiz. Ama en az Efes kadar kıymetli iki ören yerine de sahibiz.
Hı hı.
Aynı döneme ait. Tabii yakın tarihe geldiğimizde de e, bir insuyu mağaramız var. Bu insuyu mağarası Türkiye'de ilk kez turizme açılan mağara niteliğini taşıyor. E, son dönemde de Salda Gölü ile dikkat çekmeye başladı Burdur. Biliyorsunuz e, Mars gezegenine benzer özellikler gösteren yüzey özellikleri var. Hidromagnezit kristalleriyle, yani suyun göl tabanından e, üretilen o beyaz kumlarla e, Maldivlere benzetildiği için aslında biz de onu son dönemde biraz da böyle espri katarak Saldivler olarak adlandırdık.
Yani Türkiye'nin Maldivleri.
Evet, Türkiye'nin Maldivleri Saldivler olarak adlandırdık. Ama e, tabii bunlar hep güzel şeylerden konuştuk, bahsettik. Göllerle ilgili çok önemli bir sıkıntımız var. Göllerimizde artık ciddi bir e, kuraklığa bağlı ve su kullanımına bağlı bilinçsiz tarım, çok su tüketen bitkilerin ekilmesi, büyükbaş hayvancılığın tercih olarak yaygın hale getirilmesi neticesinde e, bir de tabii buna küresel iklim krizi eklenince göllerimiz maalesef hızlı bir şekilde kurumaya başladı.
Kuraklık var değil mi?
Geçtiğimiz günlerde salı, geçen hafta salı günü İstanbul'da bir toplantıdaydık. Göller yöresinin sorunlarını masaya yatırdık bir panelde konuşmacı olarak biz de Burdur Gölü'nün sorunlarından bahsetme fırsatımız oldu. Tabii böyle güzel bir doğayı, böyle güzel bir coğrafyayı bizden sonraki nesillere en iyi şekilde aktarmak gibi bir görevimiz var. Mücadelemiz de bu yönde.
Şimdi Salda Gölü ile ilgili yaptığım araştırmalarda benim dikkatimi çeken ayrıntılardan bir tanesi turizme hazırlıksız yakalandığı için e, mesela gelen ziyaretçiler de bilinçsiz olduğu için hani oranın çamuru işte cilde yarıyor diye oradan evlerine götürmüşler ve o ekolojik denge bozulmaya başlamış.
Evet. Şimdi tabii önlem alındı.
Hı hı.
Ö Ç K dediğimiz özel çevre koruma planına dahil edildi. Ee, biz tabii burada hem siyasi hem de bölgesel mücadelemizi de sürdürdük. Amacımız bu gölün korunması, göl yüzeyinin ve kenarının da en iyi şekilde kendi haliyle kalabilmesini sağlamaktı. Tabii bir anda ilgi bu bölgeye oluşunca Türkiye'nin her yerinden E, bir turizm başladı bölgeye. E, maalesef biz e, bu konuda biraz millet olarak evet yani e, şöyle kullanıyoruz ama koruma konusunda çok yeterli değiliz.
Farkındalığımız az değil mi? Evet.
E, inanılmaz bir kirlilik ihtimali gündeme geldi ve bu alanda da koruma bantlarını genişlettik. Yani göle ayak basılmaması gereken yerlere, yani kumuna ayak basılmaması gereken yerlere artık insanı sokmuyoruz. Ki öyle bir hale gelmişti ki vatandaş aracını alıp gelip gölün kenarında piknik yapmaya çalışıyordu. Şimdi e, sınırları çok da zorlamamak lazım. Çünkü kapalı havza bir su, su sisteminde e, kendisini yenileme şansı yok. Her türlü kirlilik eğer bırakılırsa içinde kalacak ve bu kirlilik miktarı arttıkça göl yok olacaktı. Önlem alındı. E, şimdi daha iyi bir koruma planıyla yürütmeye çalışıyoruz. Tabii yapılaşmanın önünü kapattık bölgede. Çünkü her yapılaşma ayrı bir kirliliği beraberinde getirecekti. Dolayısıyla en azından şu anda gölün insan eliyle daha fazla kirletilmesinin önüne geçildi. Yani böyle bir önlem aldık. Uzungöl örneği önümüzde olduğu sürece biz burada aynı hatayı yapmamalıyız demiştik. Ee, sağ olsun bakanlık da bu konuda gerekli çalışmayı yaptı. Şükürler olsun şu anda gölümüz en azından insan eliyle artık daha fazla kirletilmiyor.
Yani Mars'la ilgili araştırmaların yapılabildiği bir göl ve sadece Kanada'da var, bir de bizde var. E, bu bizim milletçek e, omuzlarımızı kabartan bir şey. O yüzden sahip çıkmamız gerekiyor.
Şimdi geçtiğimiz günlerde e, jeoloji Dünya Mirası listesine girdi Burdur Gölü. Türkiye'de, yani dünyada toplam yüz on yanılmıyorsam e, işaretli nokta var.
Hı hı.
Türkiye'de bunlardan sadece üç tanesi. Salda Gölü e, en yakın zamanda Kore'de yapılan listeye dahil oldu. O yüzden jeolojik miras açısından da çok önemli. Çünkü bu bölgedeki tektonik hareketler, yani çöküntü nedeniyle oluşan bu göl. Bu arada şunu da söylemek lazım. Salda Gölü Türkiye'nin e, Van Gölü'nden sonraki en derin gölü.
Evet.
En derin yeri yüz seksen metreye geçiyor. Bu yüzden çok değerli bir göl. E, kıymetini bilmek zorundayız.
Yüzülebiliyor mu başkanım?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama çok derin, dikkat etmek gerekiyor.
Tabii tatlı su olunca denize göre biraz daha dikkatli olmak lazım. Ayrıca gölden çıktığınız zaman duş almamanız çok büyük bir konfor. Duş almadan gayet e, üzerinizi havluyla kurulayıp kıyafetlerinizi giyebiliyorsunuz. Bu kadar temiz bir su.
Hı hı. Peki yüzde altmışın üzerinde engebeli bir arazi ama bereketli bir toprak değil mi şu anda?
Yani Burdur için tabii Burdur'un biraz da gelir geçim kaynaklarını konuşmak lazım.
Neler yetiştiriliyor?
Geçmişten bugüne hep tarım ve hayvancılık e, en önemli gelir geçim kaynağı olmuştur Burdur ilinin. E, Burdur ili son dönemde madencilikle tanıştı. Tabii madencilikte Burdur beji olarak adlandırılan mermer dünya piyasasında önemli yer etmişti geçtiğimiz yıllarda. Tabii bu moda değiştiği için bej renginden artık biraz vazgeçmeye başladılar. Gri tonları tercih edildiğini söylediler. Dolayısıyla mermer ocakları, çok sayıda mermer ocağı vardı. Tabii bu da çok tartışılıyor toplumda. Mermer ocaklarının bilinçsiz şekilde açılması, bazen istenilen nitelikte mermer olmadığı zaman o halde bırakılmış olması hem görsel hem de ekolojik denge açısından çok büyük sorunlar yaratıyor. Bunun da bilinçli yapılması tarafıyız. Tabii tarım modellemesi dediğimiz zaman tarım aslında bir Akdeniz bölgesi şehrindeyiz. Tıpkı Mersin gibi, tıpkı Antalya, Adana'mız gibi, tıpkı Hatay gibi. Ancak Burdur tam böyle bir geçiş noktasında, karasal iklimle Akdeniz bölgesinin sırtında. Dolayısıyla özellikleri daha çok karasal iklimi yükseltiye de bağlı olarak andırdığı için toprak yapısına da bağlı olarak bu bölgede tahıl, hububat ve benzeri ürünlerin üretilmesi, daha doğrusu bitkisel tarımın yapılması daha mantıklı. Buna bağlı olarak da teke yöresi adı üzerinde malum küçükbaş hayvancılık geçmişte çok yaygındı. Ancak son dönemde büyükbaş hayvancılık üretimine bir teşvik verildi. Bu yüzden büyükbaş hayvancılık üretimi çok sayıda arttı. Fakat büyükbaş hayvancılıkta da ciddi sorunlar var. Girdi maliyetlerinin artmış olması, suya ulaşım, yem bitkilerinin üretilmesi, mera arazilerinin yetersizliği. Tabii bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman üreticimiz zor durumda. Şimdi aydın bir şehirdesiniz. İnsanın oldukça fazla olduğu bir şehirdesiniz. Nedenlerine bakıldığında Cumhuriyet tarihinin ilk döneminden itibaren insanlar hep böyle Cumhuriyet Türkiye'sine sahip çıkmış.
Ve özgür ruhlu bir şehirdeyiz.
Tabii kesinlikle yani bugün burada yirmi beş bin üniversite öğrencimiz var.
Evet.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin öğrencileri olarak. Biz de şöyle bir konfor yaratmaya çalışıyoruz. iki bin on dört yılından beri görevdeyim. Ya Burdur'a gelen öğrencinin bir öğrenci şehrinde yaşadığı hissini e, iliklerine kadar hissetmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ya bunun birincisi huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde sokakta olabilmesini sağlamak. Ee, en azından belediye tesisleri olarak baktığımızda ekonomik ve e, ulaşılabilir noktalarda öğrenciye hizmet edilmesini sağlamak. Tabii şehrin e, dinamikleri son dönemde hizmet sektörüyle ilgili önemli yatırımlara döndü. Çünkü öğrenci netice itibariyle bu kentten hizmet satın almak istiyor. İhtiyaçlarını karşılamak istiyor. Böyle bir evrilme var, böyle bir dönüşüm var. Ama e, şunu da ifade etmek isterim. Şehrimiz e, kolluk personeli açısından tayinde öncelikli istenilen yerlerden birisidir.
Ekonomik bir kent midir?
Ekonomik bir kenttir.
Evet.
E, kolluk kuvvetleri arkadaşlarımızın görevini ifa ederken çoğunlukla e, hani bizim duymayı çok arzulamadığımız cinayetin az işlendiği, e, Başka kötü olarak adlandırılabileceğimiz asayiş açısından olayların ortalamanın çok çok altında olduğu bir şehirdir.
Hı hı.
Yani hırsızlık çok duyduğumuz bir olay değildir Burdur'da. Onun için e, şehrin tabii güveni, huzuru ve aynı zamanda da şehrin aydınlık bir yüzünün olması bence çok değerli diye düşünüyorum. Elbette e, Antalya'ya çok yakın olmuş olması, Isparta'nın e, ekonomik anlamda daha büyük girdilerinin ve gelişmişliğinin daha yüksek olması, Denizli'nin bir büyük şehir olması, daha güneybatımızda Muğla'nın olması Burdur'u biraz da böyle arada sıkışmış bir noktaya getirmiş durumda.
Sıkıştırmış, evet.
Ama e, Burdur'un temel özellikleri var. Bunlar e, oldukça oldukça e, Burdur'a marka değeri katan şeyler.
Kendi kendine yetebilen bir kent, evet.
Kesinlikle yetebiliyor. Yani bu konuda bir sıkıntımız yok. Ama biz artık daha fazlasını istiyoruz Burdur için. Burdur'un en başında sizin de e, altını çizerek ifade ettiğiniz bu kentin e, turizm değerlerini yükseltmek, bu kentin katma değerini yaratmak ve marka değerini e, belli bir noktaya getirip bu kente dışarıdan girdi sağlamak istiyoruz.
Peki şimdi kahvenin yanında ikramlar, yöresel, gittiğimiz her yerde oluyor.
Evet, evet.
Bu nedir başkanım?
Bu bizim ceviz ezmemiz e, Nil Hanım.
Ceviz ezmesi. Ben bir yandan da deneyimleyeyim.
Lütfen, lütfen beğeneceğinizi umuyorum. Hafif bir tatlı bu. İçerisinde irmik, şeker ve ceviz var. Başka herhangi bir şey yok. Ee, bu bizim anneannelerimizden, babaannelerimizden, geçmişimizden gelen bir gelenek.
Hı hı.
Tabii geçmişte Burdur ceviz konusunda çok mahir. Yani ceviz yetiştiriciliği konusunda, üzüm yetiştiriciliği konusunda e, çok geniş bir e, alana sahip. E, ceviz üretiminin fazla olması bunun bize söylendiği şekliyle e, o dönemde Burdur'da Ermeni yurttaşlarımız da var.
Hı hı.
E, yani Burdur, Burdurlu yani Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ancak Ermeni kökenli. E, değirmen işletmeciliği yapıyorlar. Su değirmenciliği. Ya Burdur'da on iki tane aktif o döneme ait değirmen var.
Şu anda var mı?
Hatta şu anda bir tanesi çalışmakta. Tabii onlar elektrikliye döndü. Bir tanesini de biz restore ettik. E, fırsatınız olursa orayı da görmenizi arzularız.
Mutlaka gezelim bugün, evet.
E, çok güzel bir değirmen. Bu değirmeni dedik su kültürü müzesi yapalım. Aynı zamanda da bir kahvaltı evine döndürdük.
Evet.
Vatandaşımız yararlanabiliyor. Dediğim gibi o dönemde e, buğdaya bağlı unun, un, un dışında e, buğday ürünlerini elde ederken böyle bir tatlı kültürümüze girmiş. bin sekiz yüzlü yıllar veya daha öncesi olabilir. Tam tarihçesinin başlangıcı konusunda bilgim yok. E, bu bizim yerel, yöresel bir tadımız.
Bana şeyi anımsattı başkanım. Şimdi bir Yörük kentinde dolaşıyoruz.
Evet.
E, bu öyle bir kent ki Kurtuluş mücadelesinde İtalyanlar işgal ettiği halde fiili işgale uğramamış. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un doğduğu yer, Yörük izlerini bulabileceğiniz bir yer.
Mehmet Akif Ersoy'un.
Bozyazı kavutu gibi. Yani Yörük ne yer?
E, keçi güderken enerji veren, e, kendine bütün gün yetebilen besinleri tercih eder.
Evet. Karbonhidrat tüketir. Mümkün olduğu kadar.
E, bunu da ben Bozyazı kavutuna benzettim açıkçası tadı olarak.
Evet. Mutlaka mutlaka ilişkilidir.
Değil mi? Bu da yörük kültürü aslında bir bakıma.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, tabii bizim Karamanlı adında bir ilçemiz var.
Hı hı.
Şimdi e, geçmişte biliyorsunuz Karaman'dan Yörüklerin bir kısmı e, yani nereye gidiyor? Trakya Paşaeli'ne gidiyor. Oradan Selanik'e, Ulu Önder'in köklerinin Karaman'dan giden ataları olduğundan, evet, oradan bahsedilir.
Taşkale köyünde, evet.
Bir kısmı da buraya gelmiş. Yani Burdur'da yani böyle bir, bir soy bağımız da var aslında e, Gazi Paşa'yla baktığımızda.
Evet. Hı hı hı.
Yani adını Karaman'dan alan Karamanlı ilçemiz var. E,
Karamanoğulları aslında gibi geldi bana.
şöyle e, burası yani Selçuklu döneminden Osmanlı dönemine geçtiğinde Konya'ya bağlı bir beylik. E, Hamitoğlu Beyliği. Bu beylik zamanla tabii e, yaygın bir hale geliyor. Ardından da Cumhuriyet'in ilanıyla il olarak ilan ediliyor. Burdur e, ilk il, ilan edilen illerden bir tanesi. Kültüründe dokumacılık var, hayvancılık var. E, şu anda içinde bulunduğumuz alan önemli bir pazar. Yani bu bölgede yağ pazarı var, ot pazarı var, demirciler var. Ee, burada bakırcılar var geçmiş dönemde.
Hala yaşatılıyor değil mi bunlar?
Yor ya şöyle artık yavaş yavaş kayboluyorlar. Mesela şimdi bakırcılardan bir tane bakırcımız kaldı. İki tane, üç tane de kalaycımız kaldı.
Hemen arayıp bulacağım onları.
Ee, Aras'ta bulabilirsiniz onu.
Evet.
Ateşli Sanatlar Çarşısı olarak adlandırdığımız Aras'ta da e, Mehmet abimiz halen devam etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama tabii bunlar aslında e, koruma altına alınması gereken meslekler. Alaca dokumalığını, dokumacılığını biz korumaya aldık. Yaklaşık bir on beş yirmi kadınımızı istihdam ettik. Hem usta öğretici oldular hem de şu anda dokudukları ürünleri biz Burdur Belediyesi olarak pazarlıyoruz.
Hı hı.
Kendi bünyemizde üretim yapıyoruz. Ee, bu üretimlerimize, üretimlerimize bir marka aldık, patent aldık. Ee, bununla birlikte bir marka yaratarak artık e, internet üzerinden de satış yapmaya çalışıyoruz. Ee, önemli bir e, gelir değil ama önemli bir mesleği, geçmişe ait bir değeri kaybetmeme adına yapılmış bir adım ve yatırım. Orada da yöresel ürünlerimizi sattığımız, pazarladığımız bir el sanatları merkezi bünyesi altında hepsini toparladık.
Peki bu nedir başkanım?
O da haşhaş e, helvası diyelim.
Haşhaş, evet.
Onun içerisinde haşhaş var.
Bayağı yoğun bir şey, kaldıramadım, evet.
Biliyorsunuz tabii içerisinde pekmez var, haşhaş var, ceviz var.
Hı hı.
E, o da farklı bir tat. Şimdi tabii pekmez biraz yoğunlaştırıyor onu. Size birazdan ikram edeyim onu.
Da, aynen evet.
Çatal, onu çatalla yemek lazım.
Oldukça yoğun. Hı
Arkadaşlar biraz kibar davranmış. Plastikle getirmişler. O da çok farklı bir lezzet. Biliyorsunuz biz Afyon'a da çok yakınız.
hı.
Burada şeker pancarı, e, haşhaş üretimi de çok yaygın. Bölgenin geçmişteki önemli gelir geçim kaynaklarından birisi de haşhaş ekimiymiş. Ama e, kısıtlamalara gidilmiş olması halen ekiliyor haşhaş bölgemizde. Tabii e, tarım e, üretici açısından yeterli değeri bulamadığı zaman üretici vazgeçiyor. Ve en kötüsü ve bizi kaygılandıran kentlere göç çok arttı. Yani bu kentlere göçün artmış olması köylerimizin boşalması ve tarımdan kopuşu gösteriyor. Burada da ciddi bir sorun var. Siz Mersin'desiniz, daha iyi bunu gözlüyorsunuz. Ee, göçmen, sığınmacı, geçici barınmacı adını her ne koyarsak, çünkü farklı statüde şu anda ülkemizde birçok farklı ülkeden insan var. Bunlar artık beden işçiliğinin hakim oldular ve maalesef şu anda e, yerel halkımızdan çok fazla ya artık işçi bulamıyoruz.
Bilgi alıyorlar değil mi? Çin hikayesine dönecek.
Maalesef yani burada burada bizim bu sıkıntıyı gidermemiz lazım.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde Ahilik Haftası etkinliğinde de konuştum. Çıraklık eğitim merkezlerinin güçlendirilmesi, meslek edindirme kurslarının daha anlamlı hale getirilmesi ve her çocuğun üniversite gitme hayali gibi bir hayalin olması yerine meslek kazandırılması hayaline döndürülmesi gerektiğini ifade ettim. Çünkü bugün zanaatkar kalmadı. Bakın otoboyacısı bulamıyorsunuz. Yani evinizi badan ettirecek e, boyacı bulamıyorsunuz. Saçınızı kestirecek belki yirmi yıl sonra berber kalmayacak. Ya böyle bir sıkıntı var. E, bunlar için de önlem alınması gerektiğini düşünüyoruz. Burdur'da da bu sıkıntıyı görmeye başladık. Çünkü eğitim almış çocuklarımızın Burdur'a dönme şansı yok. E, iyi eğitim alanlar gelmiyor. Ama beden işçisi olarak çalışmak durumunda olan, zanaatkar olan gençlerin de önünün açılması gerekiyor.
Yani ben siz böyle anlatınca şey aklıma geldi. Türkler Anadolu'ya ilk geldiğinde ticaret ve el zanaatları Rumların ve Ermenilerin elindeydi.
Evet, Ermenilerin
Bu ahilik gibi teşkilatlarla biz onları geri kazandık. Aslında çok da zor geri kazandık. Çok uzun soluklu bir süreç sonucu kazandık. Ahiliğin öğretilerini şu anda dünya kopyalıyor. Ama biz elimizdeki değerlere eğer sahip çıkmazsak bir süre sonra söylediğiniz gibi bizi çok zor günler bekliyor. Ee, planlama yapmamız gerekiyor.
planlama yapmamız gerekiyor. Yani planlama yapmazsak eğer e, bu sefer işsizliği yüksek öğretim kurumlarından mezun olmuş üniversite mezunu çocuklarımız üzerinde göreceğiz ki görmeye başladık. Bugün atanmayan, atanamayan öğretmenler, ya bunun bile terminolojisi farklı farkındaysanız. Ya bugün e, mühendisler artık iş bulamaz durumda. Bugün sağlık e, bilimlerinden mezun olan birçok arkadaşımız maalesef kamuda iş bulamadığı için özel sektörde asgari ücretin bile altında çalışmak zorunda. Herkese yetecek kadar bu ülkede kaynak var. Yeter ki doğru planlayalım, doğru üretim yapalım, geliri adaletli bir şekilde elde edelim ve adaletli bir şekilde de paylaştıralım. Yani temeli bu.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir kahveydi. Bence bu kahvenin kırk yılın çok üstünde bir hatırı var.
Afiyet olsun. İnşallah.
Çok güzel bir sohbete eşlik etti.
İnşallah. Sağ olun.
Sağ olun. Ee, son olarak e, Burdur'a gelenler neyin peşine düşsünler, neyi araştırsınlar, neye ulaşmaya çalışsınlar başkanım?
Şimdi neyin peşine düşerlerse düşsünler mutlaka bir şey bulacaklar. Türkiye'nin en zengin arkeolojik e, müzelerinden birine sahibiz. Müzeyi de gezmenizi tavsiye ederim.
Hı hı.
Müzemizde de çok önemli buluntular var ki çok azını sergileyebiliyoruz alan yetersizliğinden. E, sokağa çıktığınız zaman buram buram Cumhuriyet kokan bir kentin içinde yaşadığınızı hissedeceksiniz. Belki e, şunu göreceksiniz. Henüz bir A V M'si olmayan bir kentte küçük esnafın halen daha iyi iş yapabildiğini göreceksiniz. Çalışabildiğini, para kazanabildiğini ve buraya gelen e, öğrencinin mutlu olduğunu göreceksiniz. Neyin peşine düşmeli? Eğer doğa istiyorsa doğal güzellikleri var. Tarihin peşinden koşacaksa dilemediği ve istemediği kadar tarih var. Ve huzur istiyorsa istediği kadar burada kalabilir. Huzurunu bozacak hiçbir şey yok e, gelen misafirlerimizin. Biz Burdur'a herkesi davet ediyoruz.
Evet, bu gönlü kocaman kenti şimdi hep birlikte keşfetmeye devam edelim.